Ne yapacağız efendim? Soğuk ayran aşı çorbası en çok sevdiğim lezzetlerden bir tanesidir. Özellikle yaz mevsimi dediğinizde akan sular durur. Soğuk soğuk mis gibi. Soğuk ayran aşı çorbası için yarım su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı haşlanmış buğday, yarım su bardağı haşlanmış kuru fasulye, 2 su bardağı süzme yoğurt, sıvı yağ, tuz ve nane ile taçlandıracağımız harika soğuk bir çorba olacak. Nohutu, fasulyeyi ve buğdayı önden haşlamanız önemli, tavsiye olunur. Evet efendim, burada güzel bir ayran yapalım.
Al sana şey.
Şöyle aldım efendim yoğurdumu. Şöyle soğuk ayran aşı çorbası yapıyoruz. Bütün bakliyatları önden mutlaka bir haşlıyorsunuz. Şöyle bir soğuk su isteyeceğim Serpil'cim. Şöyle güzelce çırpıyoruz.
Ver, onu da verdim.
İçerisine bir tutam tuzumu ilave ettim. Şöyle karıştırıyorum. Ve nanem var. Şu kısma birazcık nane koyuyorum. Birazcık da üzeri için bırakacağım.
Şöyle tutacağım.
Serpil dök bayağı. Dök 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 dök. Şöyle.
Buzla atacağım ya, çok vermeyeyim sana.
Şu an biraz daha dökebilirsin. İçine şeyler de girecek, bakliyatlar. Biraz daha. Tamamdır. Evet, şöyle güzelce çok duru olmayan, böyle cacık yapar gibi koyu kıvamda bir ayran elde ettik. Sonrasında içerisine şöyle önden haşladığım buğdayımı koyuyorum. İnanılmaz besleyici, tok tutan, yani diyet yemeği de diyebileceğimiz efsane bir lezzet. Şöyle kuru fasulyem, onu da ekliyorum karıştırarak. Şöyle nohutum. Bu kadar pratik aslında. Çok fazla yormayacak.
Serin serin.
Vallahi. Bizim bir cam tenceremiz vardı, onun içerisine alalım.
Ona mı koyalım? Dur.
Şöyle karıştırdık. Buzumuzu en son aşamada ilave edeceğiz. Bu buz torbaları da ne kadar güzelmiş.
Evet, şu bir tanesi şey oldu. Patlayıp öbür tarafa geçti. Onu kırabiliriz. Ama güzel, pratik.
Süper ya. Bakın böyle buz torbaları. Ya gerçekten artık böyle teknoloji o kadar ilerledi ki her gün böyle farklı bir sunumla, farklı bir şeyle karşılaşıyoruz. İnanılmaz mutlu ediyor ya. Güzel değil mi Serpil?
Bir de bir şey söyleyeyim mi? O şey de çok güzel önemli. Tavuk suyu haşlayıp buzluğa koyuyoruz ya.
Evet evet, tavuk suyu, et sularında da.
Buz küpleri.
Bir de bu çorbanın özelliği gerçekten böyle serin serin tüketmek gerekiyor. Bu soğukken güzel oluyor. Böyle dışarıdan gelmişsiniz, böyle yanmışsınız.
Evet evet.
Oh diyorsunuz, bir soğuk çorba olsa da içerisine sarımsak da bırakabilirsiniz.
Bir kase al, otur koltukta hop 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 iç işte.
Ben çok seviyorum o sarımsak aromasını.
İster misin? Hadi bir diş vereyim.
Ver bari hadi.
Hadi vereyim.
Seni yormayayım dedim ama baktım çok heveslisin. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kepçeyle koyayım aslında, deneleri de gelsin.
Dur geliyorum, sarımsağı da vereyim sana.
Tamam. Ben şuradan kepçemi alayım efendim.
Evet, burada durum ne vaziyet? Sosumuzu bir yandan kızartıyoruz. Patatesler de burada kızarmaya devam ediyor.
Gelecek.
Kompostomuz hazırlanıyor.
Ekmekler.
Ekmekler fırında. Bakayım, bakayım nasıllar. Oh, pembeleşiyor. Bugün fırın bir garip ama. Öyle hissettim, bilmiyorum neden. Şöyle efendim, denelerini alıyoruz.
Biz bugün
Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Pişirenlere sağlık, sıhhat versin Rabbim. Böyle güzel dualarla soframızı kuruyoruz. Şöyle, aman ya Rabbim. İçerisindeki nohutun, buğdayın güzelliği gerçekten efsane. Hepsini şöyle harmanladık, çırptık. İçerisine dilerseniz sarımsak ekleyebilirsiniz dedik. Serpil hemen bana getirdi.
yanına koydum.
Şöyle rendeleyeyim içine. En son aşamada karıştırırız. Sarımsak aromasını çok seviyorum. Bu çorbaya da yakışıyor. Koymaya da bilirsiniz. Eğer dışarıya çıkacaksanız tabii ki insanları da rahatsız etmesin. Gerçi maskemiz var. <laughs> Maskeden hiçbir şey olmaz.
Yani.
Maskeyle sıkı sıkı kapatıyoruz her yerimizi. Yiyin, yiyin, sarımsak doğal ilaçtır. Evet, şöyle.
Peçete vereyim mi? Dur. Al.
Şöyle. Şu deneleri de gelsin dedim.
Nermin bayağı evde mutfakta çalışıyor gibiyiz ha.
Evet ya, çok keyifli.
Sohbet, muhabbet böyle kendi kendimize.
Ben zaten sürekli yaptığım şey bu.
Edi kaldık.
Buradan gidiyorum. <laughs> Instagram'a çektiğim için sürekli yaptığım şeyler. Şöyle efendim. Şimdi bunun içerisine efendim şöyle bakın. Buz kütlelerini bırakıyoruz. En keyifli kısım bu.
Tamam, taşır mıyım onu?
Tamam. Üçüncüyü alamadı.
Ben
Al canım benim. Al buzlarını. Bunu da koysam taşar mı?
taşar. Erince taşabilir.
Taşmadı. Neyse. Aslında dolu dolu olsun. <laughs> Bol bol olsun, dolu dolu olsun.
Bol bol.
Bizim en sevdiğimiz şey. Şöyle bir de soğuk şeyi severim yani.
Alıştırdı yemin ederim bizi ha.
Şöyle üzerine de naneden yaprakları serpiyoruz. Oh, yeme de yanında yat efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.